Statik basınç, uçağa etki eden diğer kuvvetleri hesaba katmayan, yani durgun haldeki basınçtır. Pitot basıncı, uçağın hareket halindeyken toplam basıncıdır. Statik basınç, Airspeed Indicator, Altimeter ve Vertical Speed göstergelerinde kullanılır. Pitot basıncı, sadece Airspeed Indicator göstergesinde kullanılır. Airspeed Indicator, uçağın hızını gösterir. Altimeter, uçağın uçtuğu irtifa bilgisini gösterir. Vertical Speed, uçağın tırmanma veya alçalma hızını gösterir. Feet per minute veya metre per second cinsinden dikey hızı gösterir.